Atımız Fındık, mesire alanlarında çok küçük çocukları bindirmek için dolaştırıyoruz.
Edremit Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı Atlı Zabıta Grup Amirliği, Van Gölü sahilinde hem denetim yapıyor hem de çocuklara keyifli anlar yaşatıyor.
Gidiyoruz.
on yaşındaki Haflinger cinsi Atula denetimlerde görev alırken yedi yaşındaki Pony cinsi Fındık çocuklara sahil turu yaptırıyor. Motorize ekiplerin ulaşamadığı alanlarda atlı birlik devreye giriyor. Mesire alanları, sahil şeridi ve piknik bölgelerinde vatandaşlara temizlik, yangın güvenliği ve yüzme yasakları hakkında bilgilendirme yapılıyor.
Denetimlerden ziyade halkla iç içe olarak halka Zabıta Müdürlüğü'nün güler yüzü olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın hizmeti için var olduğumuzu aktarıyoruz. Bununla birlikte vatandaşlarımızın çocuklarına binicilik merkezimizin küçük atı ile binişler, fotoğraf çekimleri sağlayarak onlara daha kaliteli güzel hizmetler sunmayı amaçlıyoruz. Evet, evet, ellerini oradan tut.